ishq ka rang safed.
Ne kadar endişelendiğimi biliyor musun? Son 2 saattir seni arıyorum. Neredeyse bütün Banaras'ı aradım ve sen burada oturuyorsun. Sandım ki sen gerçekten de...
İntihara mı kalkıştım? O kadar korkak biri değilim ben.
Böyle düşünmen çok iyi. Bunu duyduğuma çok sevindim.
Evet. Böyle düşünüyorum. Çünkü yanlış yapmadığımı biliyorum. Ayrıca nerede olursan ol, belaların peşin sıra geleceğini de artık öğrendim.
Dhaani, buraya senden özür dilemeye geldim. Ailem nişanım bozulduğu için endişeliydi. Annem sıkıntılı ve aynı zamanda öfkeliydi. Öfkesini kontrol edemedi. Bir de seni gördü. Öfkesini de senden çıkardı. Bütün bu sorunlara neden oldu. Buraya annem adına özür dilemeye geldim. Çok üzgünüm. Dhaani! Lütfen affet beni.
Annen adına özür dilemene hiç gerek yok çünkü bu onun hatası değil. Aslında bunun sorumlusu sensin. Tüm bu olanların sebebi. Nereye gidersen git, sürekli sorun çıkarıyorsun. Başıma iş açtığına memnun musun? Neden her gün hayatıma girip duruyorsun? Tanya ile nişanını bozdun. Ama bunun için ben suçlanıyorum. Neden ben suçlanıyorum? Ölmeme izin vermeliydin. Beni neden kurtardın ha? Küçük düşeyim diye mi kurtardın? En azından nişanın devam eder, benim de başım derde girmezdi.
Korkak olduğumu sanıyorsun. Olay yerinden kaçmamı mı bekliyordun? Ölmene izin mi verseydim? Bu kadar kolay mı? Bu bir şaka mı?
Benim için değil ama belli ki senin için bir şaka. Hem senin için ne fark eder? Son zamanlarda yaptığın hataların yükünü ben taşıyorum. Bütün bu sıkıntıları yaşamak zorundayım.
Daha iyi hissetmen için bazen şaka yapıyorum işte, o kadar.
Neden? Bunu neden yapıyorsun? Beni anahtar kullanarak mutlu edebileceğin bir makine gibi mi görüyorsun yani? Gülsem, ağlasam, yaşasam ya da ölsem senin için ne fark eder? Sen bu şeyleri dert etmemelisin.
Senin sorunun ne biliyor musun? Hala geçmişinden kurtulamamışsın. Hepsi kafanda dönüp duruyor. Unut gitsin artık. Mabette kasenin içine alkol dökerek hata yaptığımı biliyorum. Ama o zamandan beri hatalarımı telafi etmeye çalışıyorum. Senden defalarca özür diledim. Sana defalarca yardım ettim. Hatta senin için o davayı temsil ediyorum. Ama senin umrunda değil ki. Sanki aklın başka yerde. Hiç umrunda değil gibi geçmişi geride bırakana kadar da mutlu olamazsın. Gülümsemeyi bile başaramayacaksın. Bırak geçmiş geçmişte kalsın. Bir kereliğine şu kötü düşünceleri zihninden çıkarıp at artık. O zaman hayatının ne kadar güzel olduğunu anlarsın.
Senin için her şey kolay, öyle değil mi? Çünkü sen hayatı kendi bakış açından görüyorsun. Yaran iyileştiğinde sorunun da bittiğini düşünüyorsun. Hayat bir çocuk oyunu değildir. Hayatta bazı yaralar o kadar derindir ki tedavisi mümkün olmaz. Acı kalbine öyle yerleşir ki insanın hayatını bir anda mahveder. Yaptıklarının tersine çevrilmeyeceğinin farkında olmayan birinin böyle kolayca özür dilemesi gerçekten anlaşılabilir bir durum. Bu yüzden boş ver. Senin özür dilemen annen sayesinde toplumun önünde alenen kaybettiğim saygımı geri kazandırmayacak. İnsanlar hakkımda ne düşünüyor hayal bile edemez. Sadece benim suçlu olduğumu düşünüyorlar. Bundan sorumlu olan annen de seni buraya benim çağırdığımı düşünecek. Ve Bayan Tanya, o bile nişanınızın bozulma sebebinin ben olduğumu düşünüyor.
Nişanımın bozulmasının sorumlusu nasıl sen olabilirsin ki? Bu Tanya ile benim aramda zaten.
Bundan sorumlu olmadığımı biliyorum. Sorumlu sensin. Ama herkes benim sorumlu olduğumu sanıyor.
Dinle Dhaani, bu olanlardan sen sorumlu değilsin. Tanya'ya o gece olanları çoktan anlattım. O beni anladı.
O gece olanların zaten olmaması gerekirdi.
Sığınma evindeki bütün kadınlar küçük düştü. İtibarım yerle bir oldu. Bunlar da benim hatam değildi. Sadece dul olmadığımızı, çok basit insanlar olduğumuzu bile bilmiyorsun. Sadece basit bir hayatımız olsun istedik. Ama o gece hakkında gerçeği bilen tek kişi sensin. Tek kişisin.
Dhaani, ne yaşadığını çok iyi anlayabiliyorum. Dhaani, inan bana acını anlayabiliyorum. Neler hissettiğini de çok çok iyi anlıyorum. Bu yüzden deli gibi seni aradım ya ben. Her yerde hem de. Bütün bunlardan sonra nasıl toparlanacağın konusunda endişeliydim.
Neden? Ne düşündün? Yanlış bir adım atacağımı mı düşündün yoksa? Öleceğimi mi düşündün? Gerçekten öyle düşündünse yanıldığını söylemem gerek. Burada oturuyorum çünkü bu durumda sığınma evine dönmek istemedim. Beni bu halde görmelerini istemedim. Her gün sırf onurumuzu korumak için yoksullukla savaşıyoruz zaten. Beni böyle görüp de mücadelelerinden vazgeçmelerini istemedim. Bu yüzden burada oturuyordum. Ama sen bunu anlamazsın. Sen her türlü ihtiyacı sormadan yerine getirilen varlıklı bir ailede büyüyen birisin. Sen Bay Daşrat Tripati'nin torunusun. Sen bir hata yaparsın, bir başkası düzeltmeye çalışır. Önceki günü düşün. Sen bir hata yaptın, özür dilemeye ise büyük baban geldi. Acı çekmemen için, senin mutluluğun için geldi. Sen başkalarının mutsuzluğunu umursamıyorsun. Acı çekmenin ne olduğunu bilmiyorsun bile. Hiçbir şey bilmiyorsun. Hayatımızı nasıl sürdürdüğümüzü, insanların bizden ne kadar nefret ettiğini anlayamazsın. Kimsenin bize saygı göstermediğini, bu dünyada nasıl hayatta kaldığımıza, onurumuzu nasıl koruduğumuza dair fikrin yok. Benim için bir şey mi yapmak istiyorsun? Bana iyilik mi yapmak istiyorsun? Yine bir kadınla dalga geçmeyeceğine bana söz ver. Ve bir söz daha ver. Hayatımdan sonsuza kadar çek git. Sana yalvarıyorum. Ve Tanrı aşkına bir daha yoluma çıkma.
Gel evladım, lütfen gel. Seninle hep dışarıda buluşuyoruz. Bu ne güzel bir sürpriz.
Evladım sen otur. Ben Şalini'yi çağırayım.
Hayır hayır, lütfen durun. Buna gerek yok. Bay Daşrat'la konuşmak istediğim önemli bir şey vardı.
Tabii tabii, lütfen. Gel buyur. Bunlar kim peki?
Onlar benimle geldi büyük baba.
Tabii. Hoş geldiniz.
Evet oğlum. Ne konuşmak istiyordu?
Hatırlıyor musun büyük baba? Nişan günümüzde seninle bir konu hakkında konuşmamız gerektiğini söylemiştim.
Evet evet, hatırlıyorum.
Aslında sana büyük baba, Shalini'ye başlık parası olarak hediye edilen altının faturasına ihtiyacım olduğunu söyleyecektim.
Fatura mı? Burada ne diye dikiliyorsunuz? Damadım geldi. Çay ve atıştırmalık getirin. Hadi. Oğlum, aslında insanlar bu tür altını hediye olarak verirler. Bu onların inancının bir sembolüdür. Bunun ne asıl faturası olur ne de bunun kaydını tutarız. Demek istediğimi anlıyorsun değil mi?
Ha, tabii büyük baba. <laughs> Kusura bakma. İstersen şöyle yapalım. Mabedin gelir vergisi beyannamesini bana kayıtlarıyla birlikte verebilirsin büyük baba. Bu konuda lütfen kusura bakma. Evet biliyorum. Bu gelir vergisi mevzusunu seninle konuşmam doğru bir şey değil. Ama büyük baba, gelir vergisi memuru olduğum için bunu yapmam gerekiyor. Herkesin beyannamesini kontrol etmeliyim. Gelecekte insanların konumumu ve yasaları kötüye kullandığımı söylesin istemiyorum.
Sanırım damadım bir <laughs> vergi memuru.
Ailem bunu size söylemiş olmalı. Belki de duymamışsınızdır.
Sanırım <laughs> dikkatimi vermemişim. Ama oğlum, seninle gurur duyuyorum. Seninle çok gurur duyuyorum. Sen bana biraz zaman ver. Mabedin bütün gelir vergisi kağıtlarını yakında sana teslim ederim oğlum.
Bu çok iyi olur büyük baba ve yarın mümkünse bu saatlerde gelip kağıtları alırım.
Ha, nasıl dersen. Tanrı seni korusun, berhudar ol.
Ha, büyük baba, bu olay için lütfen kusura bakma. Sana Shalini'den hoşlandığımı söylemek istiyorum. Ve onunla evlenmek istediğimi de. Ama ondan önce mabedin tüm detaylarını memurlara vermem gerekiyor.
Tabii tabii. Ne istersen yapılacaktır.
Güzel, müsaadenizle.
Gel lütfen. Gel.
Gidelim.
Çok teşekkür ederim. Tanrı seni korusun. Kağıtlara göre tüm mabet Viplav'ın adına. Sahipliği her şeyle ona devrettim. Bunun anlamı biri gelir vergisi için sorgulanacak olursa bu Viplav olacak demektir. Hayır. Bunun olmasına izin veremem. Bunun için Shalini'nin nişanını bozmak zorunda kalsam bile.
Toplumumuzda yaşayan ve kendilerini gündüz gizleyen şu günahkarlara bir bakın. Lakin kendini gizleyen bu insanlar geceleri rahatça ortalıkta dolaşabiliyor. Üstelik bu günahkar Kanak Tripati'ye ders vermek istiyor.
Doğru fırsatı bir türlü yakalayamıyorum Bayan Kanak. Yoksa sana kesinlikle bir cevap verirdim. Ama dün anneme yaptıklarına gelince yaptıklarını asla unutmayacağım. Evet, söyle Suvarna.
Dhaani'nin yerini biliyor musun? Onu hiçbir yerde bulamıyoruz. Bana söylediğin gibi onu pazara getirdim ve sonrasında ondan ayrıldım. Şimdi yeni bir sorun ortaya çıktı. Dhaani'nin nerede olabileceğini biliyor musun? Ha?
Seni aptal kız, Dhaani'nin nerede olduğunu nereden bileyim? Pazara gittiğimde pederin henüz gelmediğini gördüm. Onu almaya evine gittim. Ben sana yardım ediyorum, sense beni suçluyorsun. Kapat, şu an meşgulüm, beni sonra ara, tamam mı?
Yüzümü kapattı. Yüce Tanrım, Dhaani nereye gitmiş olabilir?
Dhaani!
Ah yüce Tanrım, beni burada nasıl buldu?
Sakın korkma, onunla konuşurum.
Seni utanmaz aptal kız seni. Saatlerdir seni arıyorum. Ne yapıyordun burada? Ne yapıyordun dedim sana.
Teyze, teyze, ne
Anne!
Seni
Ah!
yapıyorsun teyze?
aşağılık. Sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
Teyze beni dinle. Teyze, teyze ne yapıyorsun?
Sakın aramıza girme. Defol git buradan.
Bütün bunlardan sen sorumlusun. Sadece sen.
Devam et, vur hadi, ne duruyorsun? Sana bir taş falan bulayım mı? Sizi büyük bir beladan kurtardım ama siz hala kavga ediyorsunuz. Lala Dullar Evi'nin yerine bina yapacaktı. Oradan çıkmak zorundaydınız. Neden rezil olmak için zahmet ediyorsunuz? Sen nasıl bir annesin söyler misin? Gazetelere mi inanıyorsun yani? Kızın gibi bir insana güvenmiyor musun hiç? Avukatına bile inancın yok mu yani? Gazetede bir çocuğun bir kızı boğulmaktan kurtardığı kalın harflerle yazılmış. Sen zaten inanmak istediğin şeye en başında karar vermişsin. Senin onu desteklemen gerekiyor. Böyle bir zamanda ona yardım etmeli, ona güvenmelisin. Onun yerine... Ve Dhaani, burada sen de hatalısın. Her yerde cesaretini sergiliyorsun. Cesaretin şimdi nerede? Ağzını aç ve onlara söyle. Bunun senin hatan olmadığını, yanlış anlaşıldığını, seni boğulurken kurtardığımı. Neden bir şey söylemiyorsun? Onlara gerçeği söyle.
Tekrar tekrar söylenen bir yalan gerçek olur. Hem sen kim oluyorsun da Dhaani'ye herkese gerçeği söyle diye baskı yapıyorsun? Annesi onu sorgularken neden müdahale ediyor ve ondan senin istediklerini söylemesini istiyorsun?
Baba, sana daha önce söylemedim. Viplav'ın nereye gittiğini Tanrı bilir. Telefonumu açmıyor bile. Baba lütfen, nereye gittiyse onu bulur musun?
Peki tamam. Onu bulurum.
Çok korkuyorum baba. Ya yine Odul'dan özür dilemeye gittiyse? Baba, bu baskı işi nerede yapılıyor? Aslında o fotoğraf yayınlandığından beri bütün şehir bizi konuşuyor. Korkarım ailemiz daha fazla karalanacak. O gazeteyi durdurmamız gerekiyor.
Ama bir türlü anlamıyorum. Viplav'ın Odul'dan neden özür dilemesi gereksin ki yani? Ne oldu böyle? Ne olmuş olabilir?
Baba, aslında nişan bozulduğu zaman ben Odul'a birkaç şey söylemeye gittim. Sanırım Viplav bunun için özür dilemeye gitmiş olabilir ama Viplav bunu nasıl öğrendi bilmiyorum.
Gelinim, gelecekte böyle bir şey yapmadan önce bana danışsan çok iyi edersin. Böylece sonra şikayet etmen de gerekmez.
Ben gerçekten anlayamadım baba. Bunu Viplav'a Tripurari'nin söylemiş olabileceğini düşünüyorum.
Baba, o koca ağızlı adamın teki ve ağzı gittikçe de büyüyor. Üstelik aylağın teki, etrafta dolaşmaktan başka bir şey yapmıyor.
Ben onunla da ilgilenirim.
Baba, bir şey daha var. Buram hangi dokümandan bahsediyordu? Ben bir şey anlamadım. O neden bahsediyordu?
Gelinim, şu an benim yalnız kalmam gerekiyor. Lütfen beni yalnız bırak biraz. Hadi lütfen.
Tamam.
Teyze, buradaki en akıllı kişi sensin. Senden rica ediyorum. Bu açıklamalarda bir gerçeklik görmüyor musun? Görüyorsan lütfen gerçeği kabul et artık. İnanıyorum ki siz de yanlış yolda ısrar etmeyi istemiyorsunuz. Aksi takdirde birçok kişi haksız yere acı çekecek. Bunu kimse istemez. Yoksa herkesin acı çekmesini mi istiyorsun?
Biz dulların onurundan başka bir şeyleri yok. Bu onurun lekelendiğini anladığımız zaman hepimiz deliye döndük. Buraya derhal onu aramaya geldik.
Dinleyin, önünüzde ellerimi kavuşturdum. Hepinize yalvarıyorum. Bu yanılgının sonsuza dek çaresine bakmak için ne yapabilirim diye soruyorum. Ne isterseniz onu yapmaya hazırım. Sadece söyleyin.
Annen herkesin önünde ondan özür dilemezse toplum Dhaani'nin masumiyetine asla ve asla inanmayacaktır. Annen hiç düşünmeden herkesin önünde Dhaani'ye hakaret etti. Tek istediğimiz bu. Şimdi şunu aklına sok oğlum. Onurunu kurtarmasının tek yolu bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.